Hayatı oyun olanların platformu mister Noob'dan herkese selamlar. Ben Serhat, e, sağımda da Muratcan var. Nasılsın Muratcan?
İyiyim Serhat, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Neler yapıyorsun bu son dönemde? Bayağıdır görüşemiyoruz çünkü.
Haklısın. Yani bu aralar yoğun geçiyor. Hani gerek site haberleri gerekse videolar için hazırlıklar yapıyoruz. Haberleri okuyoruz.
Hmm.
Aslında bildiğin gibi yani sen ne yapıyorsun?
Ya ne yapayım? Bu ara Hollow Knight falan başladım. Öyle oyun oynuyorum ben de. Öyle. O zaman e, videomuzun konusundan geçelim birazcık. E, artık burada oyun çok diye bir köşemiz var ve burada oyun çok köşemizde öneriler yapacağız, oyun önerileri yapacağız ve bu köşemizin ilk konusu da Xbox Game Pass olacak. E, Xbox Game Pass hepimizin bildiği bir e, uygulama, bildiğiniz gibi bir aylık abone sistemi. Unutmadan şunu da ekleyeyim Xbox Game Pass adına. E, siz değerli takipçilerimize öneriler sunalım diye bize Xbox Al-, e, Game Pass Ultimate erişimi sağlayan Microsoft ve Xbox'a, e, teşekkür ediyoruz. O zaman özelliklerinden birazcık Muratcan'a paslayacağım. Muratcan, Game Pass'in özelliklerini birazcık anlatırsan <laughs> güzel olur bizim için.
Tabii ki zaten Microsoft ve yani Xbox sağ olsun böyle bir jeste bulunmuş bize. Zaten özelliklerini anlatmamak olmazdı yani. Ee, hemen şöyle açıklayalım. Xbox e, Game Pass Ultimate'ten bahsedeceğim biraz.
Hı hı.
Öncelikle e, konsol ve P C'nin üstünde iki yüzden fazla oyunu e, sizlere açıyor. Bunun tabii yanında e, Android mobil cihazlar da mevcut.
Aynen öyle.
E, Sürekli eklenen çıkarılan yeni oyunlar var ki bu aslında bu platformu en dinamik tutan e, yapıdan bir tanesi.
Hı hı.
E, sürekli aynı oyunları oynamak yerine her ay e, yeni çıkan ve e, biraz da viral olmuş oyunları e, oynayabiliyorsunuz. Tabii aradan ayrılanlar da oluyor ama e, zaten bunları ön- önceden söylüyorlar size. Hani sizin de oyun deneyiminiz aslında yarıda kesilmemiş oluyor.
Aynen öyle. Bir de, e, ekstradan, ekstradan şunu, şunu eklemek istiyorum.
E, onun dışında evet Serhat.
Ekstradan, e, Xbox yani Microsoft Store'da ekstradan size indirimler yapılabiliyor. Xbox Game Pass Ultimate, e, sahibi olduğunuz için size indirimler yapılıyor. E, özellikle yeni gelen oyunları direkt anında Game Pass'e düştüğü için oynayabiliyorsunuz. Aylık kırk beş T L'lik bir ücretle, e, doya doya tadını çıkarırsınız. Madem böyle bir, e, şey aldık, Game Pass Ultimate aldık. Biz de dedik ki bu Game Pass'in içinde olan bir sürü oyun var. Biz de sizin, e, değerli takipçilerimize bunları önerelim dedik. Hem benden hem Muratcan'dan bir sürü oyun duyacaksınız. Birazcık üstü kapalı anlatacağız bu oyunları. Üstü kapalı anlatmamızın sebeplerinden bir tanesi de çok fazla oyun konuşacağız bugün. Yani çok fazla oyun önereceğiz. Ve isteriz ki Siz de faydalanın, siz de görün. O zaman
Aslında Serhat, Game Pass'in olayı da bu zaten. Yani bir de çok fazla oyun var, seçebilecek çok fazla şey var ve bizler de her türden her şekilde oyunları buraya aslında seçmeye çalıştık birlikte ama e, tabii ki arada e, alamadığımız oyunlar da oldu.
aynen öyle.
E, onlar da zaten başka bir videonun veya başka bir zamanın konusu olacak.
Evet. Ki şöyle bir problem var. Şimdi normal şartları biliyorsunuz hepiniz. Ee, oyunları satın almak artık gitgide zorlaşıyor. Artık oyunların fiyatları çok artıyor ve Game Pass çok güzel bir fiyata o kadar çok oyun sunuyor ki yani şey oluyorsun, aa bu Game Pass ne kadar güzel bir şey ya oluyorsun böyle. Yani ben çok severek kullanıyorum açıkçası. Ee, ekstradan başlayacağız şimdi. Ha bu arada eklemeyi unuttum, pardon. E A Play de Xbox Game Pass'in içinde olduğu için E A Play'in de e, oyunlarına erişebiliyorsunuz. Bu da çok ekstra bir katkı. Bu da çok ekstra bir güzel e, detay. Şimdi bir ben, bir Muratcan olarak hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Dediğim gibi çok fazla oyun var. Çünkü Xbox Game Pass önerisi yani e, Xbox Game Pass e, üzerinde bir video çekildiğinde on tane on beş tane oyun çekmek bizim gönlümüze şey olmadı, yani biz rahat edemezdik. O yüzden bize göre daha fazla oyun oynamak çok daha güzel olacaktır. İlk ben başlayayım o zaman.
Tamamdır.
Ee, benim ilk oyunum Battletoads. Özellikle e, ilk oyunumu çok fazla bilinmedik. Çok fazla e, bilinen bir seriden başlamamak istedim. Battletoads. Eskiden Atari oynayanlarınız vardır illaki. Battletoads eskiden çok inanılmaz zor bir Atari, oy- Atari oyunuyla e, ün- Atari oyunu olmakla ünlüdür. Ben de küçükken oynamıştım. Severek oynamıştım. Eğlenceliydi. Abimle oynardık. E, onun bir beat'em up oyunu çıktı son dönemlerde. Güzel bir beat'em up oyunu. Son dönemde birkaç tane daha beat'em up oyunu çıkacak. Bir bakılabilir. Arkadaşlarınızla falan zevk alabileceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum ben.
Yani hele bir Serhat'tan böyle bir oyun önerisi geldiğinde zaten kaçırmamak olmaz. Ben hemen not ettim. Ee, ilk işim bu e, oyuna da bakmak olacak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, ne demek? O zaman ben hemen kendiminkine geçeyim. Ben e, az önce Serhat'ın bahsettiği E A Play özelliğinden bir tane e, aslında oyun değil seri seçtim. E, Dragon Age serisi.
Hı hı.
E, Dragon Age Origins'ten tutun da e, Inquisition'a kadar e, bunlar mevcut. Kimi oyun beğenilmedi, kimi oyun çok beğenildi. E, bunun takdiri tabii size kalmış ama böyle bir e, rol yapma oyunu e, ben görmedim açıkçası. Hele ki böyle bir tema. E, ben hiç şey yapmadım yani. Hani ilk kez karşılaştığım bir yapım oldu. E, muhakkak oynayın derim. Açıklama gereği bile duymuyorum çünkü hele ki bilenleriniz vardır. E, Dragon Age Inquisition'ın şu anki fiyatı e, başka platformlarda biraz tuzlu.
Evet.
E, ama Game Pass e, böyle bir bize e, kapı açmış.
Evet.
Neden o kapıyı kullanmayalım?
Aynen öyle. Benim ikinci oyunum Blair Witch. Blair Witch eee, bir korku oyunu. Zamanında bir filmi vardı. Onun eee, oyununu yapmışlar. Direkt filmini değil ama eee, oyununu çevirmişler. Yanlış hatırlamıyorsam Bloober Team yapmıştı. Bir bakılabilir. Ben eee, yakın zamanda oynamayı planlıyorum. Şu an bilgisayarımda yüklü benim.
Tamamdır. Ee, hemen ben de devam edeyim. İkinci oyunum aslında bağımsız oyun e, sevenlerin aslında çok yakından tanıdığı bir oyun. E, hatta iki oyun diyeceğim. Ori, e, The Will of the Wisp and Blind Forest. Aslında Ori'nin de şöyle bir anısı var. Ben ilk kez Game Pass'e katıldığımda Serhat'la bir konuşma yapmıştık.
Evet, evet.
Ben Serhat'tan hangi oyunları oynayabileceğime dair bir soru sormuştum. Serhat da sağ olsun ilk bana Ori'yi önermişti. Ee, ben de zaten ismini duydum ama hiçbir zaman yani oynama şansına erişememiştim. Ee, ve Ori'ye başladım. Hatta ilk e, böyle bir tür bana biraz zor gelmişti, kabul ediyorum. Bazı kontrolleri. Hatta ben Serhat'a şey yazmıştım. E, Serhat bu çok zormuş, ben e, yapamayacağım yazmıştım. Ama e, aradan bir yarım saat, bir saat geçti ve ben Serhat'a hemen bu oyunu kesinlikle bitirmem lazım şeklinde mesaj attım.
Evet.
E, muhakkak oyunun hikayesi çok güzel. Kontrolleri biraz şey tuhaf demeyeyim ama zorlayabilir ama çok güzel oyun.
E, şunu eklemek istiyorum Ori için. Ben de Ori'yi e, çokça duydum. Çok kez duydum. Görselliği inanılmaz etkilemişti oyun beni. Ben Game Pass'te aldığımda e, deneme fırsatı buldum Ori'yi ve Ori gerçekten çok başyapıt bir oyun bence. Kesinlikle denenmeli. Benim de listemde vardı. O zaman ben üçüncü oyunuma geçiyorum. Üçüncü seri, aslında üçüncü oyunum seri olarak bahsedeceğim. Age of Empires serisi. Gerçek zamanlı strateji sevenler için. Yani deneme, denememiş olmanız çok zor. Ha, gerçekten çok zor. Eğer ki gerçek zaman stratejiyi seviyorsanız. Ama hala yeni nesil oyunculardan vesaire vesaire e, Age of Empires denememiş olanlar var. Kesinlikle denemelisiniz ki Age of Empires dört de e, Game Pass'e çıktığında gelecek.
O zaman Age of Empires dedik, strateji oyunlarına geldik. O zaman bir strateji oyunu da benden gelsin. Ee, Pillars of Eternity aslında hem strateji hem de rol yapma oyunları var.
Hı hı.
Sıra tabanlı biraz. Ee, aslında izometrik bakış ama çok detaylı bir arayüz, çok detaylı bir hikaye ve çok detaylı bir e, oynanış özellikleri içeriyor. Gerek sınıflar gerekse e, dünyası olsun oyunun. E, muhakkak bakmanızı öneririm. Pillars of Eternity sizi bir e, kez içine aldığında bir daha kolay kolay bırakmayacak.
E, o zaman ben şuradan gireceğim. Madem e, şey dedik, adını durun. R P G'ye girdik. Ben Solasta'dan bahsedeceğim.
Strateji R P G.
Aynen. Solasta'dan gireceğim o zaman. Solasta bir R P G oyunu, Baldur's Gate üçün çıktığı sırada e, çıkmış olması lazım. O yüzden Baldur's Gate üçün gazıyla beraber çok da gö- e, sevilmedi. Yani sevilmedi değil, çok sevgi görmedi desek daha iyi olur. Çok hype'lanmadı. Ancak en az Baldur's Gate üç kadar e, iyi R P G özelliklerine sahip R P G e, severlere duyurulur. Kesinlikle Solasta'ya bakmanızı öneririm ben.
Ya bu konuda Serhat'a katılıyorum çünkü Solasta'yı ben e, bundan önceki iki veya üç olması lazım. Steam Demo Fest'te oynadım. İlk kez oraya gelmişti. E, çok hak veriyorum. Solasta biraz kıyıda köşede kalmış bir oyun. Tam böyle e, potansiyelini aslında potansiyeli var ama bizlere gösterememiş bir oyun. Game Pass'e gelmesi de çok isabet olmuş diyorum ben Solasta için.
Katılıyorum.
E, Solasta dedik. O zaman ben hemen şöyle bir listeme göz gezdiriyorum nelere var diye. Bir bağımsız oyun daha benden geliyor. E, Limbo tamamen aslında gene herkesin duyduğu bir oyun. Karanlık bir atmosfere sahip, hikayesi de bir o kadar cezbedici, insanı içine çekiyor.
Evet.
E, Limbo oynanmazsa aslında çok ben üzülüyorum yani, mutlaka oynayın derim.
<laughs> Muratcan'ı üzmeyin. Muratcan üzülüyor.
Bu beni üzmeyin.
O zaman ben çok sevdiğim bir seriden bahsetmek istiyorum. The Evil Within. Ee, ben survival horror oyunlarının ortalıkta gözükmediğini, Silent Hill, Resident Evil'ın e, iyi oyunlarının çıkmadığı dönemde Evil Within'le karşılaşmıştım ve Evil Within böyle ilaç gibi olmuştu. Birinci oyunda, ikinci oyunda Game Pass'te var. Kesinlikle denemeniz lazım. Yani kesinlikle denemelisiniz. Çok güzel bir oyundur. Bence bakın.
Korku oyunlarıyla arası olanlar tabii ki baksın. Ben tabii aram yok korku oyunlarıyla. O yüzden
Çok korkunç değil bu arada. Çok korkunç değil. Gerçekten çok korkunç bir oyun.
Ö- öyle mi?
Yani hiç oynayabilirsiniz yani rahatlıkla.
O zaman şöyle bir ucundan bakarım diyorum.
<laughs>
O zaman e, benim sıradaki oyunum aslında bu da bir seri. E, gene E A Play çatısı altından geliyor. Mass Effect serisi. Aa, yani ben bu seriyi artık söyleye söyleye dilimde tüy bitti.
Hmm.
Mass Effect serisini oynayın, oynattırın. E, zaten Legendary Edition'da geldi ama maksat burada e, oyunu orijinal halleriyle oynamak. Orijinal halleri bence e, daha o dönemi aslında biraz da yansıtıyor. iki bin yedi, iki bin on ve iki bin on iki yıllarını gösteriyor.
Hı.
E, mutlaka bakmanızı öneririm. Harika bir oyun. Zaten diğer önceki videolarımızda da bundan bahsettik.
Ee, benim diğer oyunum A Way Out. Ee, A Way Out şimdi e, ç- yine insanlar tarafından duyulan bir oyundu ama herkes oynama fırsatı bulmadı.
Hı.
Ben de e, tam olarak üç gün önce bitirmeyi başardım A Way Out'ı bir arkadaşımla. E, A Way Out gerçekten zevkli bir oyundu. Benim beklediğimden daha iyi çıktı. Yani zevkliydik bence, hani eğer ki bir partner bulabilirsiniz yanınıza veya yanınızda bir abiniz, kardeşiniz olur. Ee, oynamanızı öneriyorum kesinlikle. Çok tatlı bir oyundu gerçekten.
O zaman ben de e, başka bir oyuna devam edeyim. Bu oyun biraz Bethesda'dan geliyor. Aslında seri olarak alacaktım ama serinin içinden tek bir oyun seçmek istedim. O da Fallout New Vegas.
Hmm.
E, dip, yani dibinden sonuna kadar, köküne kadar bir rol yapma oyunudur. E, her, yani oyunun her kısmına yayılmış, e, farklı farklı sonlar, farklı farklı, e, seçimler ve bunların etkilerini görebileceğiniz bir oyun. Fallout New Vegas. E, ben bu konuda artık başka bir şey demeyeyim. E, araştırmayı size bırakıyorum.
E, ben şöyle eklemek istiyorum. Bence Fallout'un e, tüm oyunları Game Pass'te oynanabilir. Yani Fallout bir, iki de çok eski olmalarına rağmen bence bir denenebilir, bir bakılabilir. Fallout dört de aynı şekilde. E, bence Fallout serisine direkt olarak bir bakın. Ama bana kalırsa da e, kesinlikle en kalitelisi e, Fallout New Vegas'tı. O zaman ben kendim ikisine geçiyorum. Birazcık daha popüler bir oyundan bahsedeyim yine. Resident Evil yedi. Survival Horror'dan baş e, dedim. Yine Survival Horror diyorum. Resident Evil yediyi oynamışsınızdır. Oynamadıysanız izlemişsinizdir. İlla ki duymuşsunuzdur. Eğer ki oynama fırsatınız varsa ve daha önce oynamadıysanız ve eğer ki bekliyorsanız Game Pass'te e, çok makul. Direkt girebilirsiniz. Resident Evil yedi bence hakkını vereceğiniz bir oyun.
Yani işte gene bir korku oyunu, gene bir Serhat. Ee, o yüzden ben aslında direkt geçiyorum. <laughs> Yorum yapamıyorum. Ee, benim diğer bir oyunum e, biraz F P S, biraz da hikayeli bir oyun. Ee, hem de Microsoft'tan gelen bir oyun. The Outer Worlds. Hem de onun ikinci oyunu da çıkacak. Ee, ben Outer Worlds'u severek oynadım. Hatta Ori'den sonra ilk e, oynadığım ve sonuna kadar gelebildiğim de e, oyundu. Açık dünya sevenler, yapmayı sevenler e, mutlaka baksınlar.
E, o zaman ben birazcık daha <laughs> indie diye mi indie diyebileceğiniz bir tarafa kaymak istiyorum. Çünkü e, stüdyonun indie olup olmadığı hakkında bir fikrim yok ne yazık ki. Starbound. Starbound, Terraria'nın yapımcılarının tarafından çıkarılmış daha uzay temalı, daha farklı bir oyun. Kimisine göre Terraria'dan çok daha detaylı ve çok daha çeşitli olduğu söyleniyor. Ben de oynadım bu oyunu. Ben e, açıkçası Terraria kadar çeşitli ve kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Yani kaliteli demeyeyim. O çok yanlış anlaşılır. Yani Terraria kadar sevdiğim bir oyun olmadı Starbound. Ama Starbound'un seveni çok, oynayanı çok. Ee, bence bir denemelisiniz.
O zaman indie oyunlarından ben de devam edeyim. Sıradaki oyunum Dead Cells. Dead Cells'i gene duymayan yoktur. E, zaten benim bu indie kategorilerindeki çoğu oyun aslında bilindik oyunlar ama mutlaka oynanması gereken oyunlar.
Katılıyorum.
E, biraz Me-, Metroidvania, biraz roguelike bir oyun. Grafik yapısı benzersiz. E, ölüp ölüp yeniden dirileceğiniz ama aslında hiç bıkmadan oynayabileceğiniz bir oyun.
Ee, o zaman ben birazcık daha pataküte oynayabileceğiniz, çok hiçbir şey düşünmeden direkt olarak girebileceğiniz bir oyundan bahsedeceğim. Rage iki. Ee, açıkçası bir açık dünyaya yatıyor. Tamamen aksiyon, tamamen etrafı koş, gez, parçala e, ta- tarzıyla oynadığınız bir oyun Rage iki. Zamanında hikayesine vesaire çok laf edildiği için ben de biraz uzak durmak zorunda kalmıştım. Biraz ön yargılıydım. Sonra bir gün dedim ki ya neden açıp oynamıyorum ki? Açıp oynadıktan sonra hikayesini hiçbir şekilde önemsemeyip bütün konuşmaları atlayarak sadece adam öldürerek ilerledim. Zevk aldığım bir oyuna dönüşmüştür Rage iki. Öneririm o yüzden. Hani bir tadımlık olarak bakabilirsiniz. Sonuçta e, Game Pass'e para vermiyorsunuz teknik olarak bütün oyunlara. Yani o iki yüz oyun içerisinde oyununuz mu kalmadı? Bir açın bakın bence Rage ikiye.
Yani Rage iki zaten zamanında çok bence, yani bana göre çok haksız eleştirilere maruz kaldı ama Rage iki hani kendi içinde zaten biraz böyle vurmalı kırmalı pata pata gidebileceğiniz bir oyun.
Evet.
Ee, yani biraz vakit öldürmelik bir oyun aslında. Ee, benim diğer bir oyunum gene bir e, izometrik, biraz stratejik bir oyun ama bilindik markadan geliyor. Aslında Game Pass'in e, tam böyle açılacağı zamanlar veya Game Pass'in biraz da e, sonrasında duyurulan yani lanse edilen oyunlarından birisiydi bu. Minecraft Dungeons. E, ben de aslında çok oynamak istediğim, yani Microsoft Store'da hatta bazı başka arkadaşlarımla da konuşmuştum.
Hmm, evet.
Microsoft Store'da çok e, almak istediğim ama bir türlü içimin gönlümün vermediği bir oyundu. E, ma- işte kısmet Game Pass'e gitmiş. Game Pass'e aldığım zaman aslında ilk indiğim oyunlardan bir tanesi Minecraft Dungeons'tı. E, harika bir atmosfer. Minecraft zaten bildiğiniz Minecraft. Biraz tabii strateji, biraz e, gelişme veya item, şey, eşya geliştirme veya başka seviyelerde oynama. Bildiğimiz aslında ama Minecraft oynattırıyor yani.
Ee, ben bir diğer ee, oyunuma geçmek istiyorum. Şimdi iki seri arasında gidip kaldım. Medium diyeceğim. Seri olmayandan gideceğim yani. Medium bir korku oyunu yine. Ee, daha çok insanların yürüme simülasyonu olduğu için te- e, birazcık eleştirdiği ama benim çok da umursamadım. Çünkü oyunun temasıyla beraber gizem güzel korunuyor ve e, ilerlemenizi istiyor sanki oyun. Yani ilerlemek kendiniz istiyorsunuz eğer ki çekerse oyunun hikayesi, oyunun teması. Beni çekmişti. Ben eğlenerek oynadım. Güzel bir sonu da vardı bence. Medium'a bakabilirsiniz.
Yürüme simülasyonu dedin. O zaman ben de What Remains of Edith Finch diyeyim yani. Bir ailenin e, bambaşka hikayelerini anlatıyor aslında. E, tabii yürüme simülasyonlarının hikaye olmazsa olmaz ama hikayenin bir kalitesinin olması, bir çıtayı belirlemesi de lazım. E, What Remains of Edith Finch de bunu zaten yapıyor yani. Bir göz atın derim.
Ee, benim diğer bir oyunum Mirror's Edge olacak. Mirror's Edge ee, zamanında çıktığında çok yenilikçi bir oyundu. İnsanlar şaşırmıştı. Aa, parkur oyunu ama F P S olarak oynuyoruz falan. Mirror's Edge'i denemiştim zamanında. İşte çok da zevk almıştım. Uzun saatlerde oynamıştım. Ee, eğer ki daha bu zamana kadar hiç deneme fırsatı yakalamaydı, yakalamadıysanız bence kesinlikle denemeli- denemelisiniz Mirror's Edge'i. Zevkli bir oyundur yani.
Mirror's Edge zaten atmosferi bir kere o hikayesi ve hikayenin e, kökleri, o giden derinliği zaten bir kere etkiliyor ve hani kapanış veya başlangıcı zaten çok güzel.
Hı hı.
Yani bana göre E A biraz e, ikinci oyunu Catalyst'le işleri biraz e, zorlaştırdı. Yani seriyi biraz uçurumdan aşağı yuvarlamış gibi oldu ama e, tabii Takdir size kalmış. O zaman ben başka bir Microsoft oyunuyla devam ediyorum. F P S sevenler Halo'ya baksınlar. Özellikle Halo serisi ve e, Game Pass'in içinde olan The Master Chief Collection. E, Halo zaten yeni oyunu da gelecek. E, E üçte duyurmuştu.
Evet.
Master Chief'in e, hikayesini öğrenmek istiyorsanız ve Halo'nun aslında birçok oyunu var. Mutlaka bakın derim.
Katılıyorum. Sonrasında bakıyorum. Yani şu an listeye bakıyorum bir yandan. Hollow Knight diyeceğim. Ee, daha <laughs> o videonun başında da şu an Hollow Knight oynuyorum demiştim. Ee, Hollow Knight'ı ilk başta biraz ön yargılı yaklaşmıştım oyun saatinden dolayı. Uzun geldi bana birazcık oyun saati. Sonra girdikten sonra oyunda yapılabilecek o kadar çok şey olduğunu fark ettim ki ilerliyorum, hala ilerliyorum. Şu an çok az bir şey oynamış gibi hissediyorum ama ilerlemeye devam ediyorum. Yani zevkli bir oyun. Ee, ön yargıma karşı yani tam cuk oturdu yani. Beğendim oyunu, şu an çok iyi ilerliyor.
Ya aslında Hollow Knight şimdi benim aklımdan geçiyordu ama Serhat benim e, ağzımdan aldı. Bence mutlaka, yani ben hatta e, oynayacağım başka, yani sıraya koyduğum oyunlardan bir tanesi. E, o zaman ben başka bir türe yöneleyim. E, Football Manager Xbox Edition, yani Football Manager ve yani menajerlik ve teknik direktörlük oyunlarının hayranı olanlar e, Football Manager serisini zaten bilirler. Xbox Edition'da e, Game Pass için ayrı bir edition olarak sürülmüş. Xbox özelliklerini, başarımlarını, aktivitelerini veya e, bilgisayarınızda oynadığınızın e, save dosyalarını konsolda da oynayabileceğinizi sağlayan aslında bir edition olmuş.
Hmm.
E, yeni e, aslında sıfır bir Football Manager, yeni özellikler, yeni mekanikler ve bir kez girdiğinizde aslında saatlerce, saatlerinizi gömebileceğiniz, hatta yüzlerce saatlerinizi gömebileceğiniz e, bir oyun. Mutlaka bakın yani.
Ben şimdi ardı ardına iki tane öneri yapmak istiyorum. Bir sorun olur mu Muratcan?
Biraz Serhat hızlı gidiyor tabii ki ama bakalım bu hıza yetişebilecek miyim, ama tabii Serhat sen yap.
E, iki tane Souls-like oyun önermek istiyorum ben. Bir Code Vein. E, Code Vein birazcık e, Dark Souls temasına sahip olan animeli, e, anime görselliğine sahip animeli Dark Souls bir oyun. Animeli Dark Souls desek daha iyi olur. E, ben oynadım bir süre. Böyle sekiz dokuz saat kadar falan oynadım. Benim e, abim var, o bitirdi. E, gayet eğlenceli bir oyun. Zevkli bir oyun. Zor bir oyun. Gayet denilebilir. Diğer Dark Souls yani Souls-like oyunumuzda e, Remnant from the Ashes e, F- F P S miydi oyun? T P S olması lazım. T P S aynen.
T P S'te.
E, T P S bir Dark Souls. Elinizde silahlar vesaire var. Dark Souls diyorum. Souls-like pardon. E, E, Souls-like bir oyun Remnant from the Ashes. Eğlenceliydi. Ben biraz zevk aldım. Çok fazla, çok uzun süreler oynamadım ama bakılabilir. Şu an listemde var hala. Hani bitirile, bitirebileceğim oyunlar arasında. Oyunsuz kaldığım bir dönemde bakmayı planlıyorum Remnant from the Ashes'a yeniden.
O zaman Serhat iki oyun yaptı. O zaman ben de bir oyun bir de seri yapacağım. Kusura bakma Serhat. Bugün e, senin hızına yetişmeye çalışıyorum.
Evet. Ne, ne demek, ne demek.
E, ikisi de aslında E A Play'den geliyor. E, bu E A Play aşkım da bir türlü bitmedi benim. E, ama tabii Game Pass'e ayrı bir teşekkür etmem lazım. E A Play oyunlarını getirdiği için. E, ilki Star Wars Jedi Fallen Order. E A'in e, Star Wars markası altında biraz daha hikayeli oyunlara kaydı, kaymaya başladığı da e, çıkan ilk yapım.
Hı hı.
Oynattırıyor mu? Oynattırıyor. Star Wars mu? Star Wars. O zaman bakın derim. E, ikincisi de bir seri. E, bahsettik mi bilmiyorum. Şundan bilmiyorum. Çünkü bu seri aklıma, e, dendiğinde aklıma direkt gene Serhat geliyor. Dead Space Trilogy. E, taş gibi bir korku oyunu. E, Isaac, Isaac'in maceraları. Yani bir de öyle bir atmosfer. E, ben videolarını izlerken korkuyorum. Oynayanlar ne yapsın diyorum. E, mutlaka bakın yani.
Ee, Kesinlikle bakın, Dead Space bir ve iki çok güzel oyunlardır. Kesinlikle çok güzel oyunlardır. Dead Space üç çok önerebileceğim bir oyun değil. Gerçekten çok önerebileceğim bir oyun değil. Çok içtenlikle söylüyorum bunu. Bir oyuncu dostu olarak söylüyorum bunu. Çünkü Dead Space üç birazcık daha co-op'a kay- kaydığı için ilk iki oyunun çok gölgesinde kalıyor. Ama yok ben e, üçüncü oyunu da oynayacağım diyorsanız tabii ki denemenize yarar var. O zaman ben bir seriden bahsedeceğim yine. Yakuza serisi. Şimdi Yakuza serisine çok fazla insan e, ön yargılı, ulan bu cutscene'ler ne olacak vesaire vesaire tarzında. E, ben de o <laughs> ön yargılı insanlardan bir tanesiydim girmeden önce. Yakın dönemde Yakuza Kiwami biri bitirdim. Çok eğlenerek oynadım. Oyunun e, hikaye anlatım tarzı olsun vesaire o kadar güzel geliyor ki çünkü hani ya sanki bir film izliyormuş gibi oluyorsun ve oyun oynarken hani eğleniyorsun bu şekilde. Yan görevleri olsun falan e, çok zevkli bir oyundu Yakuza oyunu Kiwami. Ve eğer ki bu seriye girmek isteyenlere şöyle ufak bir tavsiyem var. YouTube'dan e, Türkçe altyazılı olarak cutscene'leri izleyebilirsiniz. Yani eğer ki İngilizcem yetmez diye korkuyorsanız ben ben e, mesela oyunu oynarken cutscene'leri geçe geçe oynadım. Cutscene'leri geçtim geçtim geçtim. Oyunu bıraktım. YouTube'dan açtım. O hiç geçtiğim cutscene'leri izledim Türkçe altyazılı olarak ve böyle daha güzel oldu. Daha bütün bir şekilde izlemiş oldum. Hem oyun zevkim de bu bölünmedi o sırada. Ben olsam sizin yerinize böyle e, oynardım Yakuza serisini.
Aslında Serhat çok önemli bir noktaya parmak bastı. Çünkü normalde Yakuza serisine başlamak isteyenler genelde şu soruyu soruyor. Dili ağır mı?
Ya da ben bu oyunu anlayabilir miyim? Ama tabii Serhat böyle bir çözüm önerisi geliştirdi ama e, Serhat'a soracağım ben. Dili ağır mı cidden bu oyunun yani?
Ya dili ağır mı? Yani şimdi tabii ki belirli seviyede bir İngilizce gerektiren bir e, oyun. Birazcık da mafya temasını falan bilmeniz lazım. Hani anlayabilmeniz için konuşulan şeyleri. Çünkü çok fazla baba bilmem ne muhabbeti falan oluyor. Ee, onun dışında çok ekstra bir zor bir dili yok bence. Ama belki Kiwami öyledir. Belki farklı bir Yakuza oyunu daha ağır dilleri vardır. Çünkü yan görevlerde bazen anlatılmak istenen şeyi anlamadığım oldu benim. Yani yine de ben deneyebilirsiniz ya. Dediğim gibi o cutscene'leri anlamak için çok eee, zorluk yaşamazsınız cutscene'ler için yani. Eğer ki YouTube'dan bakabilirsiniz vesaire. <laughs> Anlatamadım ama olsun.
O zaman yani bence anlattın yani. Çünkü hani ben de bu oyunu listeme yazdım. E, o zaman ben de e, biraz da listemin sonuna yaklaşıyorum artık.
Hı hı.
E, iki oyun gene birden önereceğim. İkisi de bağımsız oyunlar. E, birincisi Hades. Hades Game Pass'e geliyor. E, Ağustos gibi gelecekti sanırım.
Aynen.
E, çıktığı zaman ödülleri ardı ardına toplamış bir oyun. E, harika. Yani biraz da zorluğu var evet ama e, mutlaka oyn- oynayın dediğim bir e, oyun Hades. İkincisi de e, başka bir roguelike oyun. E, Children of Morta, bir aksiyon rol yapma oyunu da var. E, kahramanlar ailesini anlatıyor. Ona da e, bir bağımsız oyun olarak bakın derim.
O zaman ben de ikişer tane e, seriden bahsedeyim. İlki Wolfenstein. E, yine benim sevdiğim tarzda F P S oyunlarını seversiniz, seviyorsanız eğer böyle pataküte taraya taraya ilerlediğiniz oyunlardan bir tanesi Wolfenstein serisi. E, bütün oyunları var diye biliyorum. Hani New Order, Colossus, Youngblood ve Old Blood olarak.
Var.
Dört oyunu da var diye biliyorum. Girebilirsiniz. Ben e, New Order'dan girmiştim ve gayet zevk almıştım. Pataküte ilerlediğiniz, sıka sıkı ilerlediğin e, bir oyundu ve zevkliydi. Diğer oyunum da e, birazcık daha Çömel Kalk tarzı bir oyun olacak. Gears of War. Yine e, taramaktan çok zevk aldığım bir oyunlardan bir tanesi Gears of War. Çünkü yaratıkları tarıyorsun, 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 ölmüyorlar böyle. on on beş tane mermiyi emiyorlar ve benim hoşuma gitmişti oynarken. E, sanki böyle pota pota e- eze eze öldürüyormuş gibi hissediyorum ve hoşuma gidiyordu bu durum. E, o yüzden Gears of War serisini de öneririm. Hani birinci oyunu, dördüncü oyunu ve beşinci oyunu e, Game Pass'te var. iki ve üç e, bilgisayarlara çıkmadığı için onu öneremiyorum.
Serhat, o zaman e, bir tane daha oyun var aslında. Hemen şu an aklımda ışıkları yandı. Forza Horizon e, dört zaten e, muhteşem güzellikte bir e, araba oyunu.
Hı,
Hatta Forza Horizon beş de gelecek Game Pass'e.
aynen.
E, zaten yakın zamanda çıkan haberlerini gördük. Yeni dinamik hava koşulları veya e, beş hakkında bazı yeni çıkan bilgiler vardı. E, nasıl gözüktüğüyle alakalı. Forza Horizon beşte zaten e, beklediğimiz oyunlardan bir tanesi.
O zaman ben son iki tane eee, oyun söyleyeceğim. İlki Katana Zero.
Katana Zero bir iki de e, aksiyon platform oyunu. Biraz Hotline Miami tadı olan e, zevkli bir oyundu. Ben tahmini üç saatte falan bitirdim sanırım hızlı hızlı ilerleyip. Yanlış hatırlamıyorsam. üç saat veya dört saatte falan bitirdim. Hem kısa bir oyun hem eğlenceli bir oyun, tadımlık bir oyun. Katana Zero'yu denemenizi öneririm. Hikayesi de güzeldi. Bir diğer oyunda Hack and Slash severlere e, Nier Automata. Nier Automata bir hack and slash oyunu. İlginç bir temaya sahip. E, robotik tanımları falan filan seviyorsanız e, beğenebileceğiniz bir oyun olduğu kadar hikaye teması da böyle, hikaye anlatış şekli de size dünyayı gösteriş şekli de ilginç bir oyundu Nier Automata'nın. E, o kısmı beni gerçekten etkiledi. Güzel bir oyundu. Bitirdim ben. Zevkliydi yani.
Serhat'ın zaten bugünkü oyunları, e, bazı oyunları evet bunu da bakmam gerekiyormuş dedirtti. Bazı oyunları da özellikle korku oyunlarına buna bakmayayım şimdilik dedirtti.
Evet, buna bakmayayım.
Ama e, hepsi birbirinden kaliteli güzel oyunlardı. Yani bu konuda e, ben de altına imzamı atmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Senin de öyle.
Çok teşekkür ederim.
Senin de öyle. Senin de öyle. Oynamamış olsaydım seninkileri de oynardım. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
E, senin son oyunun var mı?
Benim aslında oyunlarım bu kadar. Hani belki şu an aklım şu an e, aynı anda da düşünmeye çalışıyorum. E, belki Desperados olabilir. Desperados üç olabilir.
Ha, evet.
E, onu da mutlaka bir deneyin derim. Onun dışında e, oyunlarım şu anlık bu kadar Serhat.
Yani benim de bu kadar. Hem birazcık videonun süresi de uzadı. O yüzden e, daha fazla yani var şu an bir, bir sekiz dokuz tane daha oyunum var. Bazıları seri olarak var.
Hiç bitmedi.
E, <laughs> Onu da artık sonraki videolarda, öneri videolarında, şu oyunları oynayabilirsiniz videolarında vesaire e, yine görürsünüz, benden duyarsınız yine bu oyunları. E, bu videoluk bu kadardı. Tekrardan e, X, Xbox'a ve Microsoft'a bize ücretsiz olarak Xbox Game Pass Ultimate'i gönderdikleri için teşekkür ediyoruz. E, bu, bu videoluk bu kadar. Hoşça kalın, oyunla kalın.